Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren önemli haber ve gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Emekli maaş farkları ne zaman yatacak sorusuna cevap geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emekli sandığı kapsamında aylık alanların maaş farklarının yatacağı tarihi duyurdu değerli izleyicilerimiz. Işıkhan, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada emekli sandığı kapsamında aylık alanların iki bin yirmi beş yılı zam farkları ile harp ve vazife malüllüğü aylığı alan vatandaşlarımızın iki bin yirmi dört yılı ek ödemelerini bugün hesaplarına yatırıyoruz dedi değerli izleyicilerimiz. Vatandaşlarımıza ve kıymetli ailelerine hayırlı olmasını diliyorum ifadelerini kullandı çok değerli izleyicilerimiz. En düşük emekli aylığı maaş farkı ne kadar? iki bin yirmi beş yılı itibarıyla en düşük emekli aylığı yapılan düzenlemeyle birlikte on iki bin beş yüz liradan on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya yükseldi. Bu artışla birlikte taban maaş alan emeklere aylık olarak bin dokuz yüz altmış dokuz T L tutarında bir fark ödenecek değerli izleyicilerimiz. Türkiye İstatistik Kurumu'nun Aralık verilerine göre altı aylık enflasyon oranı yüzde on beş yetmiş beş olarak hesaplandı. Böylece emekli ve memurların alacağı zam oranları belli olmuş oldu değerli izleyicilerimiz. S S K ve Bağkur emekleri yüzde on beş yetmiş beş, memur ve memur emekleri ise yüzde on bir nokta elli dörtlük bir zam almış oldular değerli izleyicilerimiz. E, memur emeklisi olup da maaş farkı bekleyen emekli vatandaşlarımıza duyurulur. Maaş farkları yatmış oldu. Değerli izleyicilerimiz, bu önemli bilgiyi arkadaşlarınızla paylaşırsanız onlar da haberdar olmuş olurlar. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basar ve yorum yazarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.